Şanlıurfa'da otomobil ile motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen bir kişinin hayatını kaybettiği ve iki kişinin de yaralandığı feci kaza kameralara yansıdı.
Kaza dün gece geç saatlerde Şanlıurfa Akçakale yolu üzeri Kuyubaşı petrol önünde meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otuz beş G C dört bin yüz yetmiş altı plakalı otomobil Akçakale istikametine ilerlediği sırada iddiaya göre kırmızı ışık ihlali yaptı. Bu sırada otomobil karşıdan karşıya geçmeye çalışan sıfır iki F H dört yüz kırk üç plakalı motosiklete çarptı. Meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü Mustafa Bal ve otomobilde bulunan iki yabancı uyruklu kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar bir yandan yardıma koşarken bir yandan da durumu polis, itfaiye ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri otomobil içerisinde sıkışan yaralıları bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Hastanede tedavi altına alınan motosiklet sürücüsü Mustafa Bal, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Diğer iki yaralının ise tedavisi sürüyor. Yaşanan feci kaza bir iş yerinin kamerasına yansıdı. Görüntülerde otomobilin kırmızı ışıkta hızlı bir şekilde ilerlediği, motosikletin de karşıya geçtiği sırada çarptığı görüldü. Motosiklet sürücüsü orta refüje savrulurken etraftaki vatandaşların yardıma koştukları gözlendi.